Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte size odamı göstereceğim. Odalarımı yani. Hadi odayı. Sen nerede oyun oynuyorum? İşte falan. Şurada oyunlarımız var gördüğünüz gibi. İşte burada şeyler var. İşte oyun şeyleri. Burada telefonum var. Kart, arkadaşım Minecraft kart bebekten televizyon var. Şurada kardeşimiz var. Red Bull'larım var arkadaşlar. Şurada bir masam şurada var. Burada bir koltuk var. İşte burada arkadaşımızın şey var. Şöyle göstereyim şurayı. Şöyle. Şurada. Koltukta. Burası yatak odamız. Burada burada bir top var gördüğünüz gibi. Bir gün de futbola şey çekelim. O zaman bir topu görelim. Ağaçlar yok. Bir de bu var arkadaşlar.